Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Elon Musk, Dogecoin'in Bitcoin ve Shiba Inu'ya kıyasla çok daha üstün bir ödeme şekli olduğuna inanıyor. Tesla CEO'su, köpek temalı ilk kripto paranın kurucu ortağı Billy Markus tarafından yayınlanan ve yukarıda belirtilen 3 kripto para biriminin işlem ücretlerini karşılaştıran bir tweet'i beğendi. Bu haftanın başlarında Dogecoin, ağdaki işlemlerin maliyetini kilobayt başına sadece 0,01 DOGE'ye, kabaca 0,002 dolar düşürmek için merakla beklenen bir yazılım güncellemesini hayata geçirdi. Son performans iyileştirmesi nedeniyle, Dogecoin göndermek Bitcoin ve Ethereum tabanlı Shiba Inu'dan çok daha ucuz. Geçen ay Musk, herhangi bir SHIB tokenine sahip olmadığını doğruladı, ancak bu, ikinci en büyük meme kripto parasının rekor seviyelere çıkmasını ve kısaca Dogecoin'i geçmesini engellemedi. Mayıs ayının sonlarında, işlem ücretleri hakkında bir tartışmada Bitcoin Cash destekçilerinin tarafını tuttuktan sonra Bitcoin destekçileri ile olan gerginliğini tırmandırdı. Ağustos ayında Musk, ticaret söz konusu olduğunda Dogecoin'in en güçlü kripto para birimi olduğu konusunda diğer girişimci Mark Cuban ile ortak görüşünü paylaşmıştı. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.